Bana alışveriş sepetini göster, sana nasıl göründüğünü söyleyeyim. Bu cümleyi yıllar önce vlog çekerken söylemiştim. Sonra çok hoşuma gitti. Ve o günden beri süpermarket kasalarında sıra beklerken insanların sepetlerine şöyle çaktırmadan bakıp fiziklerini tahmin etmeye çalışıyorum. Ve büyük oranda doğru çıkıyor. Mutfak alışverişi yaparken şunu aklınızdan çıkarmayın. Ne alıyorsanız evde onu yiyeceksiniz. Yani beslenmenizin temelini aslında marketteyken atıyorsunuz. Bu videoda mutfak alışverişi yaparken uyguladığım taktikleri, ürün seçimi yaparken nelere dikkat ettiğimi ve hem kaliteli hem de ekonomik bir alışveriş için işinize yarayabilecek ipuçlarımı anlattım. Başlayalım. Eğer şu yiyecekler iyi, şunları alın, bunlar da kötü, bunları almayın tarzında bir içerik bekliyorsanız yanlış videodasınız. Çünkü aslında yiyecekleri iyi veya kötü diye sınıflandırmak çok da mantıklı değil. Yaşımız büyüdükçe olgunlaştığımızı düşünürüz ama bazı konularda verdiğimiz tepkiler hiç değişmez. Yasak kelimesinin rahatsız ediciliği de bunun en net örneklerinden biridir. Bir yiyeceği kötü olarak sınıflandırıp onu kendimize yasakladığımızda içten içe onu daha çok arzulamaya ve daha çok düşünmeye başlarız. Bu nedenle yiyecekleri iyi veya kötü diye sınıflandırmak yerine ben amacıma uygun olanlar ve amacıma uygun olmayanlar olarak sınıflandırıyorum. Estetik ve sağlıklı bir vücuda sahip olmak istiyorsanız taze sebze meyveler, zeytinyağı, balık, et gibi yiyecekler sizi hedefinize yaklaştırırken abur cuburlar, işlenmiş şarküteri ürünleri, şekerli içecekler gibi şeyler amacınıza pek de uygun olmayacaktır. Bu yine de o yiyeceklerin düşmanınız olduğu anlamına gelmez. Sadece tüketim amaçları farklıdır. Vücudunuzu beslemek amacıyla yine hedefinize uygun olan yiyecekleri tercih edersiniz ve bunları bu şekilde görürsünüz. Besleyici bir şey olarak. Sevdiğiniz abur cuburları vesaire de yine arada sırada keyif almak için yersiniz ama onları beslenmenizin temeli olarak görmezsiniz. Benim nasıl yaptığımı sorarsanız da markete gittiğimde abur cubur reyonuna girmek benim aklıma bile gelmiyor. Çünkü benim zihnimde mutfak alışverişi yapmakla abur cubur almak aynı kategoride değil. Ve yıllardır da bu şekilde zihnimde kodlandı. Ama tabii bazen antrenmandan çıkıyorum mesela. Canım çok spesifik bir abur cubur çekiyor. O zaman gidiyorum ve sadece o abur cuburu alıyorum. Genel alışverişimin içinde oraya uğramıyorum. Gider bir paket alırım. Eve gidince de aç karnına hemen açıp cipse yumulmam. Önce akşam yemeğimi yerim. Eğer diyetteysem karbonhidratı biraz kısarım. Daha sonra cipsin keyfini çıkarırım. Ve bu tarz şeylerden uzak durup bir defa yediğinizde sonraki gün canınız tekrar ister. İşte ona izin vermem. Eve almayarak kendime engel olurum ve sonraki gün zaten unuturum. Alışveriş konusunda en çok duyduğum şeylerden biri de paketli gıdalardan uzak durmalıyız cümlesi. Ama gözlemlediğim kadarıyla bu cümle çoğu insan için hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü çok geniş, çok kapsamlı bir cümle. Cipsler de, bakliyatlar da, gofretler de, süt ürünleri de paketlenmiş olarak satılıyor. Eğer şehirde yaşıyorsanız gerek gıda güvenliği için gerekse de lojistik sebeplerle çoğu yiyecek zaten paketlenmiş olarak satılmak zorunda. Hatta daha objektif bir şekilde bakacak olursak paketli gıdaların üreticisi biliniyor.
Denetleniyorlar ve yasalara uygun bir şekilde üretim yapmaları bekleniyor. Bu yüzden gıdaların paketli olup olmamasından ziyade onların nasıl üretildiğini ve ne gibi işlemlerden geçtiğini, ne kadar işlenmiş olduğunu bilmemiz çok daha mantıklı olacaktır. İşlenmiş gıdalar hakkında bilgi edinmek için NOVA sınıflandırmasına bakabiliriz. En soldakiler işlenmemiş veya minimal işlenmiş gıdalar, ikinci sütundakiler işlenmiş ve daha çok yemek yaparken kullanılan gıdalar, üçüncü gruptakiler işlenmiş ve tek başına tüketilebilen gıdalar, dördüncü ve son sütundakiler ise ultra işlenmiş gıdalar. Çoğu insanın işlenmiş gıda denildiğinde aklına gelen abur cuburlar, noodle'lar ve tatlılar aslında ultra işlenmiş gıdalardır. Sağlık açısından en çok endişe duyulanlar da bu gruptakilerdir. Ancak işlenmiş ve işlenmemiş ayrımı aslında bu kadar net sınırlarla çizilmiş durumda değil. Yiyeceğin türüne, işlenme yöntemine, hatta markaya göre bile çok fazla değişiklik gösterebiliyor. Bunun en basit örneklerinden biri peynir. Peynir normalde yapısı gereği zaten bir işlemden geçirildikten sonra satılan bir gıda. Ama peyniri gördüğümüzde çok zararlı ve işlenmiş, bundan uzak durmalıyız demeyiz. Ama her peynir de aynı değil. Yani etiketine baktığınızda zaten bunu anlayabiliyorsunuz. İçinde neler var ya da ne gibi işlemlerden geçtiği az çok kestirilebiliyor. Dolayısıyla böyle çok net sınıflandırmak ve sonuç budur demek çok mümkün değil burada. Birazcık uyanık olmak ve incelemek lazım. Özetle paketli her gıda zararlıdır diyemediğimiz gibi işlenmiş her gıda zararlıdır da diyemeyiz. Hatta bazı gıdaların tüketilecek hale gelmesi için işlenmiş olması gerekir. Bu yüzden yapabileceğimiz en mantıklı şey ambalaj okumayı öğrenmek oluyor. İçindekiler bölümündeki sıralama en çoktan en aza doğru ilerler. Örneğin domates sosu alacaksın. İçinde en çok ne olmasını beklersin? Domates değil mi? Ama işte bazı şeyler öyle olmuyor. Alıp arkasını çeviriyorsun ve bakıyorsun domates 3. sırada. Ya da fıstık ezmesi almak istiyorsun. Ama bir fıstık ezmesini çeviriyorsun. Fıstık ezmesi 2. sırada, 3. sırada. İstiyorsan al. Yine hobi olarak al ama içinde ne olduğunu bil. Ondan sonra karar ver. Bu ambalaj okuma konusu başlı başına bir video aslında ve biz bunu daha önce çekip yayınladık bile. Bu videonun sonuna eklerim ve onu da mutlaka izlemenizi öneririm. Bence alışveriş yapan herkesin çok iyi bilmesi gereken bir konu. Artık aşağı yukarı sizin için mantıklı ve mantıksız yiyecekleri kafanızda belirlemişsinizdir. Bazı yiyecekleri yemeniz gerektiği halde yeterince yemekte zorlanırsınız. Bazılarını da sınırlandırmak istersiniz ama bağımlı hale geldiğiniz için bir türlü beceremezsiniz. Alışkanlıkları yıkmak ve yeniden inşa etmek zordur ama imkansız değildir. Burada benim de uyguladığım çok güçlü bir taktik var. Bırakmak istediğiniz zararlı kötü alışkanlıkları uygulamayı zorlaştırmak kendiniz için ve edinmek istediğiniz iyi alışkanlıkları da olabildiğince kolay ve ulaşılabilir kılmak. Örneğin çikolata bağımlısısın ve sürekli her gün yemek istiyorsun ve elinin altında da var ve yiyorsun. Markete gittiğinde çikolata alma işini ilk önce bırakacaksın.
Bu zor gelebilir kulağa ama sadece marketten almayacaksın. Eve geldin. Evde ne yaptın? Çikolata yok. Akşam canın çikolata istedi. Yine çok fazla tribe girmeyeceksin. Dışarı çıkıp markete yürüyüp alıp gelip evde onu yiyebilirsin. Buna izin var ama evde hazır bulundurmaya izin yok. Yani senin için çikolata yeme eylemi daha zor ulaşılabilen bir hale gelecek. Ne zaman canın çikolata çekse giyineceksin, dışarı çıkacaksın, alacaksın, geleceksin bilmem ne. Ve bu sayede hem bir düşünmek için vakit olacak sana tekrar yesem mi yemesem mi diye. Hem de evde gözünün önünde çikolata bulunmadığı için ona ulaşman zorlaşacak. Veya daha fazla sebze yemek istiyorsan dolapta sebzeyi eksik etmeyeceksin. Dolabın mümkünse göz hizasındaki rafta hazır sebzenin her zaman olacak ve yemeği unutman imkansız olacak. Basit gibi görünen ama çok etkili olan bir yöntemdir bu. Hemen hemen her alanda uygulayabilirsiniz. Şimdiye kadar alışverişin hep alış kısmından bahsettik ama bunun bir de veriş kısmı var. Ve alışveriş yaparken bütçe ve ekonomik durum da son derece önemli. Burada yine kendi uyguladığım birkaç tane taktikten bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu video sponsorlu değil ama online alışveriş uygulamaları gerçekten bazen çok avantajlı olabiliyor. Çok büyük bir pazar olduğu için, büyük şirketler girdiği için aralarında büyük bir rekabet var ve rekabetin olduğu yer çoğu zaman müşteriye, tüketiciye yansır. O yüzden bu uygulamaları takip edip kampanya dönemlerini yakalamak bayağı bir tasarruf etmenize yardımcı olabiliyor. Mesela bakıyorsun kasap reyonunda diyor hocam 1000 lira üzeri alışverişe 300 lira indirim diyor. E sen zaten düzenli olarak tavuk yiyorsan ya da et tüketiyorsan alırsın hocam, buzluğa depolarsın. Kampanyadan faydalanırsın. Dondurucu demişken annelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz dondurucuya bayılır hocam, bilirsin.
Aynen öyle.
Bayılırlar. Bunu eskiden ben de anlamıyordum. Yani çok saçma geliyordu bu dondurucu sevdası. Ama ayrı eve çıktıktan sonra gerçekten onların değerini ve önemini anladım dondurucunun. Çünkü çok sık yediğin şeyleri özellikle alıp dondurucuda depolayabiliyorsun, stoklayabiliyorsun. Veya tazeyken buzdolabında sadece 1-2 gün dayanabilecek bir şeyi dondurup 6 ay saklayabiliyorsun. Mesela benim dondurucumdan donmuş sebzeler eksik olmaz. Sebze yemenin en kolay yöntemi falan bunlar çünkü. Alıyorsun, depoluyorsun. Sonra donukken atıyorsun, buharda 10 dakika pişiriyorsun. Mis gibi taze taze sebzeni yiyebiliyorsun. Aynı şekilde bir şeyleri toptan satın alma olayı alışveriş yapma yükünü de azaltıyor. Vakit de kazandırıyor. Neredeyse her gün tavuk yiyorum mesela ve her seferinde gidip almaya kalksam çok büyük uğraş. Ama alıyorum, dondurucuda biriktiriyorum. O gün işim gücüm varsa markete gidemeyeceksem dondurucudan çözüyorum, pişiriyorum. Yine ekonomi yapmak için her şeyi süpermarketten almak yerine özellikle çok sık aldığınız, çok sık yediğiniz şeyleri doğrudan üreticisine ulaşarak almayı deneyebilirsiniz. Çünkü marketler sonuçta size bir aracılık hizmeti sunduğu için kendi komisyonlarını falan da alıyorlar aradan. Doğrudan üreticiye ulaşırsanız hem daha ucuz alabilirsiniz hem de daha taze alma imkanınız bile olabilir. Özellikle pirinç veya zeytinyağı gibi böyle uzun süre saklayabileceğiniz ve toplu bir şekilde alabileceğiniz şeylerin Güzel, güvenilir bir üreticisini bulup onunla böyle anlaşarak tık tık bu işi çok kolay çözebilirsiniz. Üreticiyi nasıl bulacağım derseniz de bu birazcık network işi. Arkadaşlarının memleketlerini falan bileceksin. Birazcık onlara soracaksın. Ordulu biri mi var? Diyeceksin ki kral, fındık var mı sizin orada satan eden birileri? Bana bir bağlantı kur, ben oradan alayım her yıl toplu gibi böyle bağlantıyı kurabilirsin. Bu arada bu olayın ekonomiden bağımsız bazı avantajları da oluyor. Şöyle bir örnek vereyim. Ben Çorum Osmancıklıyım. Bize pirinç her yıl böyle senelik gelir yığın halinde. Şu an <laughs> depoda da var, üst üste çuvallar bekliyor. Oradan alıyorum taksi taksi. Şöyle bir fark oluyor. Normalde marketlerdeki üreticiler ya da büyük markalar diyeyim. Mesela pirinç satarken çok farklı tarlalardan çok fazla pirinç alıp bunları paketleyip sattıkları için pirinç ambalajlarının içindeki pirinçler homojen olmuyor. Farklı tarlalardan pirinçler bir araya gelmiş olabiliyor. Ve bu da şuna sebep oluyor. Sen onu alıp pilav yaptığında, pişirdiğinde bunların hepsi aynı kıvamda pişmiyor. Pirincin böyle bir kısmı ağzına sert geliyor, bir kısmı çok pişmiş gibi geliyor. Bunu yaşamışsınızdır. Bunun sebebi büyük oranda farklı tarlalardan pirinçlerin bir arada olması. Ama bizim direkt aynı üreticiden geldiği için pirinçler, aynı tarladan geldiği için müthiş homojen bir şekilde mükemmel lezzeti ve kıvamı yakaladığım pilavlar yapabiliyorum. Meyve sebze alışverişimi de nerede denk gelirse oradan alıyorum. Ama favorim sabah erken saatte semtin manavından almak oluyor. Ne kadar tazesine ulaşabilirseniz oradan alın bence. Bunların kalitesini de tadından kokusundan anlarsınız zaten. Evinize yakın pazar kuruluyorsa yine oradan da çok taze sebze meyve bulabilirsiniz. Ve yine sebzelerin, meyvelerin mevsimlerini bilmek ve mevsiminde yetişenleri yemek daha iyidir. Aynı zamanda ekonomiktir de. Çünkü mevsimindeki sebzenin arzı arttığı için fiyatı düşer. Mevsimi geçmek üzereyken de genelde dip fiyatları görür. Her şeyin mevsimini aklınızda tutamayabilirsiniz ama buradaki en kolay yöntem gittiğiniz zaman alışverişe tipine bakın, fiyatına bakın ve o dönem ne güzel görünüyorsa gözünüze, ne güzel kokuyorsa onu alın. Doğal bir şekilde zaten çeşitli beslenmiş de oluyorsunuz böyle yaptığınızda. Ve şunu da unutmayın, mevsimi değilken alacağınız sebzelerin dondurulmuş olanları genelde daha ucuz oluyor ve genelde mevsiminde dondurulduğu için bence daha da iyi. Peki her şeyin en ucuzu en ekonomik olanı mıdır? Aslında bu da böyle tam işlemiyor. Çünkü çok ucuz olduğu için aldığınız bir sucuk ilk kısa vadede size ekonomik görünebilir ama uzun vadede bir sağlık problemine yol açıp sizi bir ton masrafa sokabilir. Daha da kötüsü sağlığınızı kaybetmiş olursunuz. O yüzden bütçeniz dahilinde aldığınız yiyeceğin güvenilirliğine de dikkat etmeniz çok önemli. Yani bir şeyi alırken fiyat ve güvenilirlik dengesine şöyle bir tartmanız gerekiyor. Benim hem çok sık tükettiğim için hem de bence kalitesine göre hem tadı hem de böyle hissiyatı diyeyim çok fark eden bazı şeyler var. Onlar da pirinç mesela, zeytinyağı, tereyağı, yumurta. Tavuk da mesela çok önemli aslında ama onu bulmak çok kolay olmuyor. Yani kaliteli tavuk şehirde bulmak çok da mümkün olmuyor. O yüzden ne bulursak genelde onu alıyoruz. Ve et.
Yani bu gruplarda yine bütçeniz dahilinde birazcık bütçenizi zorlayarak bunları böyle alırken kalitelisini almaya özen gösterirseniz bence kesinlikle faydasını görürsünüz. Yine benim için önemli bir konu, alacağım ürünün menşei, yani nerede üretildiği. Gıda konusunda kişisel tecrübem, çoğu zaman yerli üretim çok daha kaliteli çıkıyor. Ben biraz daha pahalı olsa bile mümkün olduğunca yerli üretim alıyorum. Ülkemizin çiftçisi kazansın. Eskiden okulda yerli malı haftası kutlanırdı. Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Ama o zamanlar o yaşta çok fazla anlamazdık onun değerini ama şimdi büyüyünce tabii insan anlıyor. Bir ülkede üretim ne kadar güçlüyse gerçekten refah seviyesi de o kadar yüksek oluyor. O yüzden yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı hocam. Kamu spotu önemli. Eğer alışveriş yaparken kendini kaybedenlerdenseniz, yani girdiğiniz zaman etrafa bakınıp 3 parça bir şey alacağım niyetiyle girip 20 parça şeyle çıkıyorsanız da bence mutlaka bir liste yapın ve markete girince etrafa çok fazla bakınmadan listenizi tık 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 takip ederek robotlaşın ve <laughs> işinizi halledip çıkın. Çünkü alışveriş yaparken mantığımızdan çok duygularımız bizi yönlendirir, yönetir ve duygulara kapıldığımız zaman da yoğurt almak için gittiğimiz marketten 2 paket jelibon, 3 paket cipsler, bilmem neler, kolalar, cartlar, curtlarla çıkıp eve geldiğimizde yoğurt almayı unutmuş bir şekilde <laughs> kendimizi bulabiliriz. Şimdi tabii iyi beslenme olayı sadece marketten alıp eve gelmeyle bitmiyor hocam. Sonra o yemekleri hazırlayacaksın, o yemekleri yiyeceksin, antrenmanını yapacaksın. Bu konularda da bir yardıma, bir desteğe ihtiyacınız varsa bir fit tarifler kitabım var. 72 adet fit tarif. Açıyorsun, bakıyorsun, tık tık yapıyorsun, tertemiz yiyorsun. Antrenman programına da ihtiyacın varsa yeni başlayanından ileri seviyesine kadar kişiselleştirilebilir muazzam Superhero programımız var. İkisinin de linkini açıklamaları bırakacağım ve KAS kodunu kullanarak indirimli bir şekilde onları da alıp hemen hayatınızı değiştirmeye başlayabilirsiniz. Videoda bahsettiğim etiket okuma rehberi videosu vardı. Onu da şuraya bırakıyorum. Bence mutlaka izleyin. Yani o konuda bir insan ne kadar çok şey bilirse o kadar mantıklı, akıllı alışveriş yapar. Hepinizi çok seviyorum. Eğer yeni gördüyseniz kanalı da hemen abone olabilirsiniz aşağıdan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.